Arkadaşlar merhaba. 22 Eylül Cuma ABD Belmont'ta <clears throat> 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.05'te bir satış koşusuyla başlıyor. 1600 kumda 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 14.000 dolar toplam ikramiyeli bir koşu. 2 numaralı Brooklyn Diamonds'la başladık. 1600 metre kum pistteki 16.000'lik satış koşusunun son startında yarım boy farkla 1.38.70 ile kazanan bir isim. Daha sonra 5 numaralı Union Lights var. Dylan Davis ile start alacak. Union Rocks yavrusu. Son 3 startında 1600 ve 1800 metrelerde kum pistte iki tane ikincilikleri olan bir isim. 25 ve 14 binlik satış koşularında. Aynı koşularda üçüncü olan Union Lights var. Son startı ve bir önceki startı. Ortadaki startında da üçüncü olmuş bir isim. Ve son olarak 7 numaralı Blue Grotto Luis Rivera Jr.'la apranti start alacak. Bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir satış koşusu. Burada da 6 numaralı Talking Paroa Jose Ortiz'le bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşuya bakalım. Koşu 25.000 dolarlık bir satış koşusu. 6 numaralı Talking Paroa son 3 startında 1200 kumda 40 binlik maiden satış koşusunu yaklaşık 5 boy, 50 binlik şartlı koşuyu da 3 boydan biraz fazla bir farkla kazanmış. 1.10.84, 1.11.01 dereceleri. Bugün bu grupta Jose Ortiz ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kum pistte start, çim pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 80 bin dolarlık şart satış koşusu, 105 bin dolarda toplam ikramiyesi var koşunun. 3 numaralı Nothing Better'la başlayacağız. Grup 1 ve Black Type ve Listed koşulardan bu koşuya giriyor. 20 Mayıs'ta 1000 metre çimde bir Listed koşuda boyun farkıyla ikinci olmuş. 1200 kumdaki önceki startında 13 Nisan'da 80 binlik şartlı satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla 1.06.80 ile kazanmış bir isim. 2 numaralı Bring Me a Check Jose Ortiz ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var 1600 çimde. 5 numaralı High Front Flavien Prat ile start alacak. Son 3 startında 1100 çimdeki şartlı koşuyu 1.02.74, 1000 çimdeki Black Type koşuyu da 54.80 ile burun ve 2 boy farklarla kazanmış. Son 3 startında favori çıkmış bir isim. 7 numaralı Sosa Summers Joel Rosario ile start alacak. Son iki startını 1100 çimde 1.01.43, 1.01.36 ile 149 binlik şartlı koşu ve 62 binlik şartlı satış koşuları bunlar.
4 numaralı Today's Flower Javier Castellano ile start alacak. 30 Nisan'da 1200 kumdaki Black Type koşuyu yaklaşık 4 boy farkla kazanıyor. Favori olduğu koşu 1.09.58 ile. Son olarak 6 numaralı Ikigai önceki iki startını 57 binlik şartlı ve 30 binlik şartlı satış koşularını 1100 çimde 1.01.82, 1000 çimde de 55.53'te kazanan bir isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.39'da start alacak 1400 kumda bir satış koşusuyla 14 binlik satış koşusu, 28 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 9 numaralı Roja Ligera Jose Gomez ile start alacak. Favori olduğu önceki startını 1200 kumda 1.10.80 ile 7 boydan fazla bir farkla kazanmış bir isim. 1 numaralı Memento Mi Luis Rivera Jr. ile start alıyor. O da 35 binlik şartlı koşulardan bu koşuya geliyor. Şartlı satış koşularından bu koşuya geliyor ve 3 numaralı Just an Equist Amin Castillo ile son startında bir ikinciliği var. 1200 kumda bu üç isim yeterli gibi. Beşinci koşu maiden satış koşusu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 30 bin dolarlık maiden satış koşusu. 2 numaralı Bedleri Manuel Franco ile start alıyor. Son startında bir üçüncülüğü var 1400 kumda. 10 numaralı Blue Plate Special Jose Ortiz ile start alacak. Nispeten 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. 11 numaralı Woodside Warrior Dylan Davis ile start alıyor. Son startında baş farkıyla bir ikinciliği var 1200 kumda. 8 numaralı Prix the West Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Ve 9 numaralı Dream Canteen kariyerin ilk startına Isaac Castillo ile ve 3 numaralı War Prince Kendrick Carmouche'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 6. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1900 çimde bir şartlı koşu. 1 numaralı Virtual Reality ve 10 numaralı Tangential Ecurie. Koşuya bakalım. Koşu 100 bin dolarlık bir şartlı koşu. 8 numaralı She's Mo Bubbly Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Son startını yaklaşık 11 boy farkla favori olduğu maiden koşuyu, 3 grup bir maiden koşuyu 1800 metrede çim pistten kuma alınan yarışı 1.50.9'la kazanmış bir isim. Daha sonra Ekürlerden 10 numaralı Tangential son startını o da favori olduğu maiden koşuyu, 3 grup bir maiden koşuyu 1600 çimde 1.36.77 ile kazanmış bir isim. Virtual Reality'nin ekürisi. 6 numaralı Avenue Neil, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. Nispeten 3 grup koşulardan bu koşuya geliyor. Önceki startında bir stakes koşuda üçüncülüğü, ondan önce de bir şartlı koşuda ikinciliği var. 2400 metre ve 2800 metre çim pistteki bu koşuları. 4 numaralı Pentagon Jose Lezcano ile start alıyor son iki startında 1700 ve 2000, 1700 çimde ve 2000 metre çim pistten kuma alınan yarışlarda ikincilikleri var. 7 numaralı Bloxy Blues John Velazquez ile bu koşuda şans verdiğim son isim. Boyun farkıyla son starttaki maiden koşuyu 1800 çimde 1.49.01 ile kazanmış. 9 numaralı Ichiban koşu kuma alınırsa start alacak. Son 3 startındaki maiden satış ve black type koşuları kum pistte 1400, 1800, 1800 kumda rahat kazanmış bir isim. Hatta koşu kuma alınırsa tek bile yazılabilir 9 numaralı Ichiban. 7. koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 kumda bir şartlı koşu. 65 binlik toplam ikramiyesi olan bir şartlı koşu. 3 numaralı Mursal'la başlayacağız. Son 4 startında 1600 kumda 2 tane yarışını satış koşularını 1.38.30, 1.39.54 ile kazanmış bir isim. 7 numaralı Jolly Miss Jill Kendrick Carmouche'la start alıyor. Önceki startını 3 boydan fazla bir farkla 1600 kumda 1.39.04 ile kazanıyor. 4 numaralı Proudfoot Jose Ortiz ile start alacak son 3 startında 2 ikinciliği var. 1100 çim ve 1100 çim pistten kuma alınan yarışlar bunlar. 6 numaralı Diamond Collector Jose Lezcano ile ve 1 numaralı Fredun Madeleine Rowland'la bu koşuda şans verdiğim isimler. O da son 3 startında 2 ikinciliği var. 1700-1600 kum pistte. 8. koşu John Hettinger Stakes koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1800 çimde bir koşu. Koşuya gidelim. 125 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. Burada da 2 numaralı New Guinea Dylan Davis'le bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Koşu performansı iki önceki startında 1400 metre çimdeki 45 binlik şartlı satış koşusunu 1.21.40 ile, son startında da 1700 metre çim pistte 1.43.06 ile kazandığı yaklaşık 4 boy farkla bir black type koşu var. Bugün bu grupta koşuyu kazanması lazım. 9. koşu satış koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 çimde start alacak. Bu satış yanlış olmuş. Maiden olması lazım koşunun. Koşuya bakalım. Koşu 90 bin dolarlık bir maiden koşu. 5 numaralı Reverend Moon'la başladık. Joel Rosario ile start alacak son startında boyun farkıyla bir ikinciliği var. Son anda yakalanarak ikinci olmuş 1100 çimde. Aynı koşuda üçüncü olan kariyerin ilk startında Irish Gent var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. Daha sonra Ekürler'den 14 numaralı Asteros koşudan çıkan isim olursa start alacak olan 14 numaralı Asteros'un ikilisi 1 numaralı Feltrinelli Javier Castellano ile start alacak. Üst grup bir maiden koşuda üçüncülüğü var. 1600 metre çim pistten kuma alınan kariyerinin ilk startında.
Bir de burada 10 numaralı Prospero No Nay Never yavrusu Flavien Prat ile start alacak. Bir de 3 numaralı Apollo 10 Manuel Franco ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Burada da 13 numaralı Electric Eel koşu kullanılırsa start alacak. Böyle bir durumda bu isme de dikkat. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden istifade edebilirsiniz. Bu web sitesinde atların geçmişteki yarışlarının videolarını izleyebilirsiniz. Varsa galoplarını izleyebilirsiniz ve biraz önce size bilgilerini aktarmaya çalıştım. PDF bültene erişebilirsiniz. E-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi, bir girip bakmanızda fayda var bilmeyen arkadaşlar için. Ayrıca yorumları beğeniyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Ve abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 2 numaralı Brooklyn Diamonds, 5 numaralı Union Lights, 3 numaralı Cumberland Blues ve 7 numaralı Blue Grotto. İkinci koşuda 6 numaralı Talking Paroa, Jose Ortiz ile tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 3 numaralı Nothing Better, 2 numaralı Bring Me Check, 5 numaralı High Front, 7 numaralı Susa Summer, 4 numaralı Today's Flower ve 6 numaralı 2 Gia. Bu koşuda bütçeniz müsaitse 8 numaralı ekürleri de ekleyip Ganit Jose Ortiz'le start alacak. Bu ayağı kapatabilirsiniz. Dördüncü koşu 21.39'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağı 9 numaralı Roja Ligera, 1 numaralı Memento Me, 3 numaralı Justin Nyquist. Beşinci koşu 2 numaralı Betlery, 10 numaralı Blue Plate Special, 11 numaralı Woodside Warrior, 8 numaralı Prix de West, 9 numaralı Dream Canteen ve 3 numaralı War Prince. 6. koşu 8 numaralı She's More Bubbly, 10 numaralı Tangential, 1 numaralı Virtual Reality'nin ekürisi, 6 numaralı Avenue Neil, 4 numaralı Pentagon, 7 numaralı Bloxy Blues. Burada da 9 numaralı Ichiban koşu kullanılırsa tek bile yazabileceğiniz bir isim. 7. koşu 3 numaralı Mursal'la başladık. 7 numaralı Jolly Miss Jill, 4 numaralı Proudfoot, 6 numaralı Diamond Collector ve 1 numaralı Fredian. 8. koşuda 2 numaralı New Guinea Dylan Davis'le bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son koşuda da 5 numaralı Reverend Moon, 8 numaralı Irish Gent, 1 numaralı Feltrinelli, 14'ün ekürisi, 10 numaralı Prospero ve 3 numaralı Apollo 10 önerdiğim isimler. 13 numaralı Electric Hill'de koşu kullanılırsa dikkat edilmesi gereken bir isim bu maiden koşuda. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum.